Artık oksijen ihtiyacı sizi evde tutmasın. Bu yaz harekete geçiyoruz. Yuwell Spirit üç taşınabilir oksijen konsantratörü. Sadece iki kilo iki yüz gram. Gün boyu sessiz ve kesintisiz oksijen desteği evinizin konforunda. Parkta yürüyüş, pazarda alışveriş. Nefesiniz hep yanınızda. İster kısa, ister uzun yolculuklar artık çok daha güvenli. beş bin metre yükseklikte bile sabit oksijen kalitesiyle rahat nefes. sıfır nokta sıfır iki saniyede taşınabilir.
Tepki.
dört kademeli ayarlama, çıkarılabilir moleküler elek. Alman teknolojili kompresör. Pulse Dose. Modüler lityum batarya. Otomatik uyarı sistemi. Yuwell Spirit üç taşınabilir oksijen konsantratörü. Hemen şimdi satın alın. C PAP maskesi, C PAP cihazı ve aksesuarlarını uygun fiyata satın almanın en kolay yolu C PAP merkezi nokta com.